Bu ay benim kafamda mı? Akşamları görüyorum parlıyor. Sabahları yok oluyor. Anlamıyorum, bu benim kafamda mı? Akşamları ışık doluyor bazen ama ne zaman dolacağı da öyle belli değil yani. Şu an olabilir, yarın olmayabilir. Ama neticede ışık doluyor yani. Anlamıyorum. Bu benim kafamın içinde mi? Ay benim kafamda mı? Bazen yuvarlak oluyor, dolu dolu oluyor. Bazen yarım oluyor. Zihnim çalkantıda olduğu zaman acaba ona göre mi hareket ediyor? Anlamıyorum, bu kafamda mı? Yoksa düşlerimde mi? Bu benim kendi içimin bir yansıması mı? Demek sevgi bu ay kadar muğlak benim zihnimin içinde. Anlamıyorum, anlamıyorum. Bu ay benim kafamda mı? Kafam ay mı?